Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin birbirinden yeni, yepyeni kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını setine yeni oyuncular yeniden dahil oldu. Eski oyuncularımızın yeniden geldiği yeni kamera arkası görüntüleri sizler için anında bir araya toplayarak paylaşmak istedim. Dizide yeni olaylar olacak. Yeni olaylardan sizler için kamera arkası görüntüleri getirmeye devam ediyorum. 69. bölüm set çekimlerinden gelen yeni görüntüleri sizler için yayınlıyorum. Birbirinden yeni paylaşımları ve kamera arkası görüntüleri anında sizler için yayınlamaya devam edeceğim. Eğer sizler de 69. bölüm set çekimlerinden yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.